İlk örneğimize bakalım. 16'nın kökü ile 25'in kökünün toplamı istenmiş. O halde 16'nın kökünün 4 olduğunu biliyorum. 25'in kökünün ise 5 olduğunu biliyorum. 4 ile 5'i toplar isem 9 sonucuna ulaşırım. 49'un kökünden 9'un kökünü çıkarmak istenmiş ikinci örneğimizde. 49'un kökünün 7 olduğunu biliyorum. 9'un kökünün ise 3 olduğunu biliyorum. 7'den 3'ü çıkardığımda 4 bulurum. Eğer arkadaşlar karekök dışına çıkaramıyorsak ifadeleri. Örneğin bu ifademizde. Bakın 3 kök 2 ile 5 kök 2'nin toplanması istenmiş. Böyle sorularda yapmam gereken kökün içinin aynı olmasını sağlamak. Kökün içi aynı ise toplama çıkarma yapabilirim. Bakın burada 3 tane kök 2, burada ise 5 tane kök 2 verilmiş. Ben bunları ortak kök 2 parantezine alır isem 3 tane artı 5 tane kök 2. Toplam 3 tane 5 tane daha 8 tane kök 2 yaptı. İkinci örneğime baktığımda 7 kök 5'ten 2 kök 5 çıkarmış. Yani 7 tane kök 5'ten 2 tane kök 5 çıkarırsam 5 tane kök 5 kalır. Ben bunu işlemle göstereyim. Şimdi burada ortak olan ne? Kök 5. Ben kök 5 ortağını alırsam kök 5 ortağını aldım. 7 tane burada var. 2 tane burada var. 7 taneden 2 taneyi çıkardım. 5 tane kök 5 cevabına ulaştım. Alttaki soruda ise arkadaşlar 4 kök 3 ile kök 3'ün toplamı verilmiş. Bakın burada kök 3 kaç tane? Burada bir tane. Şu biri öne yazalım. 4 tane kök 3, bir tane kök 3 daha 5 tane kök 3 yapar. Bunu işlemle de gösterebiliriz. Kök 3 parantezine aldığımızda burada 4 tane var. Burada bir tane var. 4 tane, bir tane daha 5 tane kök 3 yapar. Şimdi buraya baktığımızda kök 20 ile kök 45'in toplanması istenmiş. Ben karekök sayılarda toplama çıkarma yaparken kökün içinin aynı olması gerekiyordu. Buraya baktığımda kökün içi aynı değil. Ne yapmam lazım arkadaşlar? Kök 20'yi asal çarpanlarına ayıralım. Kök 20 eşittir diyelim. 20'nin asal çarpanları 2'ye böldük 10, 2'ye böldük 5, 5'e böldük 1. O halde 20 nedir? 2 üssü 2 çarpı 5 üssü 1'dir. Aynı şekilde kök 45 de yapalım. Kök 45 eşittir diyelim. 45'i asal çarpanlarına ayırıyoruz. 3'e böldük 15.
3'e böldük 5, 5'e böldük 1. O halde 45 3 üssü 2 çarpı 5 üssü 1'dir. Tabi bunlar kök içinde. Şimdi ben kök 20 yerine ne yazmam lazım? 2 üssü 2 kare. Karekök kırdı 2 olarak çıktı. 5 içeride kaldı. Kök 20 yerine 2 kök 5 yazacağım arkadaşlar. 2 kök 5. Kök 45 yerine ise şurada 3'ün üstündeki kare. Karekökü kırdı. 3 olarak çıktı dışarı. Fakat bu 5 içeride kaldı. Kök 45 yerine 3 kök 5 yazacağım. 3 kök 5. 2 tane kök 5, 3 tane kök 5 daha, 5 tane kök 5 yapar. Bu örneğimizde kök 75 sayısından kök 12 sayısını çıkarmam isteniyor. Köklerin için aynı olmadığını gördüğüm için direkt çıkarma işlemi yapamayız. Birbirine benzetebiliyor muyuz onu kontrol edelim. Kök 75 sayısını 75, 3'e böldüm, 25, 5'e böldüm, 5, 5'e böldüm 1. O halde 75 yerine 3 çarpı 5 2 yazdım. Peki 3 çarpı 5 2 kare kare kök kırdı. 5'imiz dışarı çıktı. 3 içeride kaldı. 5 kök 3. Kök 12'ni kontrol edelim. Kök 12 12 çarpanlarını ayırıyoruz. 2'ye böldük. 6, 2'ye böldük. 3, 3'e böldük 1. O zaman 12 yerine 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 1 yazacağız. 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 1. Gördüğümüz gibi kare karekök kırdı. 2 dışarı çıktı. Fakat 3 içeride kaldı. Baktığımızda 2 kök 3 burada var. 5 kök 3 burada var. O halde ben bunlarla toplama çıkarma işlemi yapabilirim. Şimdi kök 75 yerine 5 kök 3 yazacağım. 5 kök 3, kök 12 yerine 2 kök 3 yazacağım. Baktığımda 5 tane kök 3'ten 2 tane kök 3 çıkardığımda 5 tane kök 3'ten 2 tane kök 3'ü çıkardığımda, yani kök 3 ortağını aldığımda cevabım 3 kök 3 olur.